Fazıl Efendi demek ki neymiş? Öyle çok hoplamayacaklar, zıplamayacaklar. Değil mi?
Aynen öyle patronum. Nasılsınız bugün, iyi misiniz?
İyi. Bir çelik yelek giyeyim dedim. Artık hasım sahibiyiz yani. Kumarcılar bir de.
Aynen öyle patronum. Çok yakışmış size.
Nasıl? Nasıl? Olmuş mu?
Çok güzel olmuş patronum vallahi.
Bak bakayım bir daha şöyle. Olmuş mu?
Çok güzel olmuş patronum ya. Bugün de çok güzelsiniz.
Eyvallah.
Kısa bir bizimkiler hazır böyle hasımlar falan filan gelmiş. Kısa bir şey çıkmak istiyorlar ya. Böyle kısa bir gezmek istiyorlar. Gezdirelim mi patronum yoksa size de uygun mu? Gezmek ister misiniz?
Ne yapacağız? Gövde gösterisi mi?
Yani devre gibi bir şey diyelim patronum ya. Gezmek işte.
Tamam yapalım da ayık olmak lazım ha.
Aynen öyle patronum. Çok fazla hasımımız var zaten.
Bunlar çakal oğlum. Bunlar biliyorsun.
Vallahi patronum öyle. Bizimkiler zaten bekliyor aşağıda.
Adam adam. Bunlara bak. Özelliğine ayık takıl da birader bak söylüyorum. Öyle hasım sahibi olmak silah sahibi olmaya benzemez.
Haklısınız patronum.
Aynen öyle. Hangi araba bizim?
Bizim araba, istediğin araca binelim patronum. Sıkıntı yok.
Tamam biz A7 ile gidelim.
Hoş geldiniz patron.
Hoş bulduk.
Green Park.
Ha, sür bakayım bir Green Park'a. Midyecimiz falan bir şey varsa yiyelim oturalım.
Hadi ama beyler hızlıca. Birisi burada bekleyebilir. Sıkıntı yok.
Bir camı açalım. Doruk sen mekanı koru aslanım.
Birisi atlasın şu şeye.
Anahtarı soruyor hayat. Anahtarı.
Ha, tabii gelebilirsin. Üstteki araca atlayın ya.
Tamam Kenan mekanı koruyacakmış. Dorukhan'a verin öndeki TOGG'un anahtarını.
Abi ben vereyim hemen.
Kardeşim yerli milli diyorlar. Anahtarla çalıştırıyoruz. Where is the start button?
Senin
Bak Kaya'ya anahtarları kolye yapmış, boynuna asmış. Bir şey oldu mu şak diye kopartıp çözüyor işi.
Adam işini biliyor.
şöyle geliyor patronum.
Aynen öyle.
2 saniye bizim aracın sahibi bir gelsin patron.
Biz her zaman tedbirimizi alırız patron.
Hayır senin odaya bir tane zarf bıraktım. Çocuklara söyledim, bırakmışlar mı?
Gördüm patron.
Hah, harçlık vermiştim sana.
Tamam
Sağ ol patron.
Yabancı burada.
gidebiliriz patron. Hadi beyler gidiyoruz, ayık olun.
Bir Gülüm Park'a bir gidelim bakalım ya. Hepinize bir kokoreç midye çıks yapalım.
Oh yanar yanar.
Bir de şuradan bir dal sigara ver Fazel. Şimdi sigara yakacağım da. Var dedim role katayım.
Kaya Glen'i biliyor musunuz? Ben size tarif edeyim. Solla solla bu aracı. Biz dümdüz gidelim.
Adam Green Park'tan işte.
Takip edecek oluyor. Sağ işte. Dümdüz sağ yap. Dümdüz sağ.
Onları bekleyelim de gelsinler.
Ha gelsinler gelsin.
Şu Fazel torpidoda benim sigaram vardı abicim.
Ha, tabii vereyim abi.
Söyle konumu.
Abicim buradan yapıştır sağdan. O kim amına?
<laughs>
Ha, yapıştır hani bu havuzlu park var ya. Bildin mi orayı?
Pazar tarif etsin patron.
Tamam dön, devam devam devam. Hiç dümdüz bu yokuş yukarıda yokuştan çık. Şu sigarayı da versin de Fazel. Hadi be Fazel. İleriden sol yapacaksın. Siz tarif edin. Hah git abicim beni. Sol yap buradan.
Buyur patronum.
Eyvallah. Tamam devam et devam et devam et.
Dümdüz dümdüz. Devam et.
İleriden sağa döneceksin. Tamam abicim. Bak bu solda gördüğüm park Green Park.
Bak işte şuradan evlere çıkak. Şu evlerde güzel bir kokoreççi varmış ya. Oraya gidelim bir.
Ha olur.
Yokuş çık, yokuşu yokuşu yanlış geldim. Yokuş yokuş. Cepte kal.
Tamam döneceğim döneceğim.
Ya
Adam kurallara uyuyor.
maşallah abi.
Aradığımız portföy bu.
Maşallah. Bir sıkıntı yok inşallah.
Bak güzel yapıyor değil mi kokoreçi? Ben herkesin kokoreçini yemiyorum biliyorsun.
Aynen öyle.
Öyle bir boka battım ki hep
Lan!
Aa, patron bize
Lan lan lan.
çıkıyorum yükseğe
Aslan!
sıkıyorlar.
derken. Hayır eskisi gibi yine kaybedemem, henüz daha vakit erken.
Patron ne oluyor?
Oğlum!
Nasıl yol bulacağım, önümü zor görüyorum, bir de dostum üzerken. Yetemiyor hiçbir şey, eliyorum hepsini yalnızım bak düşerken. Öyle bir boka battım ki hep çıkıyorum yükseğe derken.
İyi misiniz?
Hayır eskisi gibi yine kaybedemem, henüz daha vakit erken.
Allahsızlar.
Nasıl yol bulacağım, önümü zor görüyorum, bir de dostum üzerken.
Oğlum Fazel öldü lan.
Yetemiyor hiçbir şey, eliyorum hepsini yalnızım bak düşerken. Duygularım tertemiz kalamazdı, biliyorum her zaman yaramazdım. Bunların hiçbirini yaşamadan diyorlar ki kanka bunları da hiç yazamazdın.
Fazel öldü lan.
Size güven değil para lazım.
İyiyim.
Tamam aldım paranı, o zaman kapat ağzı.
İyiyim. İyiyim mi?
Belki yarın bir gün yaşadıklarımı unuturum. Herkes gibi bize de bir laf atarsın. Dedikodunu sikimde değil, balya balya para gördüm ve de tüm sorununuz bu mu?
Lan!
Yazıp çiziyorum senelerdir, bunu hak ediyorum ve tüm sorununuz bu mu? Hepinizin değişiyor tavırları, girerse hayatına yeni biri. Yetmiyor antidepresanlar bile düşünüyorum, uyumuyorum deli gibi. Öyle bir boka battım ki hep çıkıyorum yükseğe derken. Hayır eskisi gibi yine kaybedemem, henüz daha vakit erken. Nasıl yol bulacağım, önümü zor görüyorum, bir de dostum üzerken. Yetemiyor hiçbir şey, eliyorum hepsini yalnızım bak düşerken. Öyle bir boka battım ki hep çıkıyorum yükseğe derken. Hayır eskisi gibi yine kaybedemem, henüz daha vakit erken. Nasıl yol bulacağım, önümü zor görüyorum, bir de dostum üzerken. Yetemiyor hiçbir şey, eliyorum hepsini yalnızım bak düşerken.